Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in bu akşamki partiden yeni karelerini getirdik. Arkadaşlar, partide Melisa Döngel de vardı ve sevilen oyuncularımız birlikte fotoğraf çektirdiler. Bildiğiniz üzere Sen Çal Kapımı dizisinde birlikte aynı ekipte çalıştılar ve yakın arkadaştılar. İşte sizler için Melisa Döngel ve Kerem Bursin'in partiden olan en son kareleri. Bu akşamki parti ise Nilperi Şahinkaya'nın partisi ve yaza merhaba diyor. İşte sizler için birbirinden özel görüntüleri yayınlamaya devam ediyoruz. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.